Merhaba ve hoş geldin. Bu videoda İngilizce'de whattayu kelimesinin ne anlama geldiğini örneklerle destekleyerek anlatacağım. Bu telaffuz kafa karıştırabiliyor ve ana dil İngilizce olan insanlar tarafından çok sık kullanılıyor. Dizilerde veya filmlerde bununla mutlaka karşılaşmışsındır. Evet, hadi bunun ne demek olduğuna bakalım. Öncelikle neyden bahsettiğimi biraz daha iyi açıklayayım. Whattayu, ana dil İngilizce olan insanların bazı kalıpları hızlı söylemesinden dolayı oluşan bir telaffuz. Aslında whattayu diye bir kelime yok. Yazılarda hiçbir şekilde böyle bir şeyle karşılaşmazsın. Bunun nasıl bir şey olduğunu Türkçeden örnek vererek sanırım daha iyi açıklayabilirim. Mesela ne yapıyorsun sorusuna bakalım. Günlük hayatta sıkça bu ne yapıyorsun şeklinde kullanılıyor. İşte whattayu da aynı bunun gibi. Aslında what do you veya what are you sorularının sıkıştırılmasıyla birlikte oluşmuş bir telaffuz. Yani tamamen bu soruları olabildiğince hızlı bir şekilde söylemeye çalışmaktan oluşmuş bir şey. What do you? What do you? What do you? Veya what are you? What are you? What are you? Birkaç örnek vereyim. Mesela what are you doing sorusunu günlük hayatta sıkça what are you doing şeklinde duyacaksındır. Veya what do you say sorusunu what do you say şeklinde duyacaksındır. Peki aynı ses nasıl oluyor da hem what do you hem de what are you anlamına gelebiliyor ve bunları nasıl ayırt edeceğiz? Bunları anında ayırt edebilmek için çok fazla dinleyerek pratik yapmalısın. Mesela what do you want for dinner sorusuna bakalım. Burada what do you, what do you anlamına geliyor. Çünkü what are you want for dinner gramer olarak yanlış bir kalıp. Eğer what are you kullanılacaksa genelde sonrasında gelen fiil ing eki alır. Mesela what are you writing on the paper gibi. Bunları anında anlayabilmek için bunun gibi örnekleri bol bol dinleyip kafanda kalıbı iyice oturtman lazım. Birkaç örneğe daha bakalım. What do you study? Ne okuyorsun veya hangi bölümdesin gibi bir anlama geliyor. What do you do at work? İşte ne yaparsın anlamına geliyor. What are you working on? Ne üzerinde çalışıyorsun demek. Bu what are you kalıbı önceki videolarımda gösterdiğim gonna ve wanna kalıplarıyla birlikte de çok sık kullanılıyor. Örneğin what are you gonna do? Ne yapacaksın demek. What are you gonna do to stop me? Beni durdurmak için ne yapacaksın demek. Veya what do you wanna eat? Ne yemek istiyorsun demek. Son olarak what do you wanna do after work? İşten sonra ne yapmak istiyorsun demek. Şimdi birkaç gerçek hayat örneğine bakalım.
What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What do you want?
It's
God damn it. What do you want?
What are you gonna do?
What are you waiting for, huh?
Come on. What are you gonna do?
What do you want? What do you want? What do you want Me.
Sorry?
What are you listening to?
Oh, Night Train from Oscar Peterson Junior
What are you gonna do?
Evet, whattaya kalıbı bu şekilde. Bunu sürekli söylüyorum ve bu videoda da söyleyeceğim. Bunu bu şekilde söylemek zorunda değilsin. What do you demek veya dememek pek fark etmiyor. Bu videoyu daha çok bu kalıbı duyduğunda onu anlayabilmen için yaptım. Eğer bir gün karşına ana dil İngilizce olan biri çıkarsa ve bu kalıbı kullanırsa her zaman ona daha yavaş konuşmasını söyleyebilirsin. Hemen bu kalıbı normal haliyle kullanacaktır. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.